Tamam, değme, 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 oralarına değme.
Dizi. Dizi dizi.
Sev buradan sev.
Aya.
Evet, ayağını bak sev böyle cici.
Dizi.
Müdür. Adı ne bunun?
Müdür.
Müdür. Sev cici.
Oturuyorum.
Cici.
Oturuyorum.
Oturduk bak, müdürü seviyoruz biz şu anda. Mahalledeki köpeği seviyoruz cici.
Ma.
Evet, hav havı seviyoruz değil mi?
Ah, kaşı.
Adı ne bunun?
Müdür.
Müdür. Bak sevdiriyor kendini, görüyor musun?
Müdür.
Böyle sev, böyle cici yap.
Dizi. Baba baba.
Cici yaparsan kaçmaz. Hı?
Kaşı.
Evet, kaçmaz, gitmez. Bak böyle cici.
Dizi.
Adı ne bunun?
Müdür.
Senin adın ne?
Na.
Nia, aferin. Güzel.
Dizi.
Cici. Bak kulağı da var.
Dizi.
Kulağını da sev. Cici.
Aa.
Evet, ağzı da var. Kulağı da.
B B B.
Yani burnu da var.
Good.
He. Elmas de. Elmas de.
Mess.
Aferin. Elmaş. Elmaş nene.
Hadi
Evet, tamam.
Hadi
Tamam. Öyle yapma.
Hadi yap de.
He, öyle yapma çünkü hav hav der.
Dizi.
Sadece böyle sev.
Dizi.
Aferin.
Au, dizi.
Güzel köpek. Cici köpek.
Aya, aya.
Evet, ayağını buraya sev. Buraya, buraya.
Bu.
Oralarına değme. Bak burayı sev. Buraya, buraya. Heh, böyle sev. Bak beyaz tüyüsü var değil mi?
Dizi.
Bak tüyüsü. Bak boynunda beyaz şey var. <laughs> Güzel değil mi?
Bal, bal.
Evet. Kulağa bak.
Bal sürü.
Kulağı başı da var. Bak başı. Bak kulağı, başı.
Adı ne Nisa?
Müdür.
Babanın adı ne?
Sana bakıyor. Nisa bak, sana bak.
Nisa babanın adı ne?
Et, et, et.
Benim adım ne?
D.
Benim adım?
D.
Ha,
Taner diyor, Taner de
Hadi ya.
Taner sana. Ha, kucakladın mı? <laughs> Kucaklıyor ya.
Doş. Baba doş.
He, gözü var, evet.
Ba Baba doş.
Gözü de var değil mi? Evet, gözü de var.
Baba doş. Baba doş.
Hı hı, göz.
Baba doş.
Evet, çok tatlı göz. Tamam, gözünü eline sokma lütfen. Evet, böyle sev.
Gıbı.
Evet, böyle sev.
Şa şa.
He, saçları da var.
Gıbı gıbı.
Kıvır kıvır saçları var.
Nene.